Arkadaşlar merhaba. Can Ateş'i korkutacağız bugün. Gördüğünüz gibi maskemi taktım. Can Ateş şu an içeride oturuyor. Şimdi ona sesleneceğim. Ve geldiği zaman onu korkutacağım. Bakalım tepkisi ne olacak? Çok merak ediyorum. Hadi gelin Can Ateş'e seslenelim. Can Ateş! Can Ateş! Bir baksana anneciğim.
Efendim? Ne oldu? Neredesin? Neredesin?
Kork. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Korktun mu? Çok mu korktun? Çok mu korktun? Bakayım gerçekten korkacak mısın dedim ama korktun. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Can Ateş beni güldürdün. Tak bakayım şunu bir. Şunu bir tak bakayım.
Ya,
Ya beni güldürdün.
ya için sandım hayvan ya.
Video için çağırdım seni. Bakayım dedim korkacak mısın? <laughs> Korkmayacak mısın dedim. <laughs> Çok mu korktun? Ama bir şey söyleyeyim, kabul et, hiç beklemiyordun değil mi? Can Ateş'i korkutma planımız başarıyla tamamlandı çocuklar.